Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle peçete kenarı, bebek bezlerinin kenarı, altına serdiğimiz bezlerin kenarı, bezini değiştirirken serdiğimiz daha doğrusu, mendil kenarı, bebek bazen battaniyelerin kenarını tığlama, bütün örnek onlara gidecek bir örnek paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Şimdi şöyle köşeye taktım. Bu köşe biraz zor oluyor. Burayı iğneyle ya da ince bir tığıyla delin arkadaşlar daha önceden. Bütün köşelerinizi o şekilde delin. Çünkü gerçekten tığ girmiyor orası sert olduğu için. Ben şöyle girdim. Şimdi köşeden başladım. Herhangi bir yerden de başlayabilirsiniz. Şöyle 3 tane zincir çektim ilk başta. Ondan sonra şuradaki hemen dibine battım arkadaşlar. Şimdi tekrar böyle dururken şuraya ipimi de şeyi de alıyor ve ara veriyoruz. Şöyle aradan geçirip kapatıyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere, şu aynı yere tekrar battım ve kapattım. Şöyle belirli bir aralık veriyoruz. Bunu çok şöyle şey olmasın, biraz gevşek tutun elinizi arkadaşlar. Şimdi şu araya girdim. Pardon arkadaşlar, pardon. Pardon, özür. Burayı yaptıktan sonra bir sıkılayım önce. Yaptıktan sonra tekrar araya giriyoruz. Şu araya tekrar batıyoruz. Aradan çekip kapatıyoruz. Bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Kapattım. Şimdi aradan geçiyoruz tekrar.
Kapatıyoruz. 1 2 zincir. Aynı yere battım. Kapattım. Tekrar şuradan ve karşıya battıktan sonra arada şuradan içinden geçirip şöyle düzelterek yapalım. Kapattım. 1 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Bir daha yapalım arkadaşlar. Şimdi şuradan giriyoruz. Belirli bir aralık verdim. Yaptıktan sonra aradan geçiriyoruz. İlmeğimizi kapatıyoruz. Bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Aradan geçirdik. Kapattık. İki zincir çektim. Aynı yere battım. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Altına beyaz koyalım şöyle. Çok güzel bir örnek. Hem buralarında dikişinizde bunu böyle makineniz yoksa eğer bezlerinizin kenarında önceden çok hafif bir tığ şey yapıp telleyip ondan sonra bu şekilde yaparak aynı zamanda dikiş de yapmış olursunuz. Arkası da çok düzgün. Bu şekilde de dikişinizi yapmış olursunuz. Yani ayrıyetten makineyle dikmenize gerek yok. Hem tığlama hem dikme diyoruz biz buna. Tığlamayla dikiş diyoruz. Bu şekilde hem kenar örgünüz oluyor hem dikmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ben çok sevdim. Peçetelerin kenarını, evdeki havluların kenarını, el havluların kenarını falan çok rahatlıkla yapılabilir. Yani güzel bir görünüm sağlıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Takiplerimiz bayağı çoğaldı sizin sayenizde. Abone olursanız, beğenilerinizi, yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. İnşallah bu sayede birazcık daha büyüyecek. Ben çok zevk alarak yapıyorum bunları. Sizinle paylaşmak da çok hoşuma gidiyor. İnşallah siz de benim kanalımı beğeniyorsunuzdur. Lütfen izlemeye devam edin. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan da haberdar olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.